Hatta e, çünkü Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesini hep Fenerbahçe cephesinden e, değerlendirdik. Özellikle e, Sarı lacivertliler için çok kritik bir mücadele diye ama Trabzonspor da artık bir çıkışa geçmek istiyor. Trabzonspor taraftarları da Ankaragücü galibiyetinden sonra bir seri yakalamak istiyor ki hani gelecek sezon için bir umut e, oluşsun. Özellikle teknik direktör belki biraz daha yerini e, sağlamlaştırsın istiyor Trabzonspor cephesi de. E, şimdi hemen Bordo Mavililerle ilgili haberlerimize de şöyle bir bakalım. İlk olarak Fotomaç yediye göz atmak istiyorum. Bir sezona bedel derbi başlıklı sol alt köşede dikkat çeken bir haber var. Trabzonspor deplasmanda Fenerbahçe'yi mağlup ederek yirmi beş maçlık bir hasreti sonlandırmak istiyor demiş haber. Şimdi Fenerbahçe karşısında Trabzonspor'un şansıyla ilgili neler düşünürsünüz Murat Özbostan?
Yani Trabzonspor, ya bir kere bu maç Fenerbahçe'nin favori olduğu bir karşılaşma. Yani onu söyleyelim. Yani Trabzonspor evet kazandı son maçını. Ama yani Kadıköy'de e, tabii ki e, maç oynamak, e, taraftar, e, ligde hedefi kalmayan Trabzonspor ama işte haberdeki gibi yani e, bizim bu sezon anlatabileceğimiz en önemli hikaye olur. Yani gidip Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yenmek e, büyük bir iş olur. Yeni hocaya verilebilecek büyük bir umut olur. Camiaya verilebilecek büyük bir umut olur, keyif olur. Yani Trabzonspor'u motive eden unsurlar bunlar. Fenerbahçe'yi motive eden unsurlar e, umudun devam etmesi ve e, aman biz burada kötü bir sonuç alırsak kardeşim sıdır kafamıza başımıza yıkarlar diye bir endişenin olması.
Tabii ki.
Yani bu endişe yok filan diyemeyiz. Yani şimdi gerçekçi olalım yani. Siz orada Trabzonspor'dan olumsuz bir sonuç olursa orada e, kimse yani size hiçbir protesto etmeden orada ayrılamazsınız. Böyle bir ihtimal olmaz.
Ve herkesin aklında da işte derbi var esas.
E, e, onun için e, bu nedenle e, Fenerbahçe bu maçı almaya yakın olan takım ama Trabzon'da e, işte biraz önce okuduğumuz haberlerdeki gibi e, yani sezonu anlamlandırmak istiyor bu maçla.
Galatasaray maçı. Tam bu noktada aslında Güne Bakış gazetesinin on üçüncü sayfasında e, Trabzon'u Fener'i yenmesi halinde başlıklı bir e, haber görüyoruz. Aslında bu bir yorum değerli izleyenler. Bordo Mavililerin efsanesi Serdar Bali'den derbi öncesi çarpıcı mesajlar geldiği söylenmiş. Bali diyor ki Trabzonspor Ankaragücü galibiyetiyle moral buldu. Şimdi önünde Kadıköy'deki Fenerbahçe maçı var. İddiamız yok ama bu tabloda Fenerbahçe galibiyeti büyük moral verir. Sizin de vurgu yaptığınız gibi aslında bu işin Trabzonspor açısından e, psikolojik bir önemi var.
Yani ya o psikolojik bir önem var ama o psikolojik önem bu maçı kazanmaya yeter mi e, diye bence sormak lazım. Çünkü karşınızdaki e, rakibin daha çok nedenleri ve daha çok psikolojisi olan e, şeyleri var, seçenekleri var.
Hı hı.
E, ve, ve hala bir yarışın içerisinde. Yani sonuçta devam eden de bir yarış var ve bunun işte Galatasaray maçı var. Yani bir sürü şeyleri var, nedenleri var. Ya bu Trabzonspor'un tabii ki morali, motivasyonu, unsurları farklı. Ben Fenerbahçe'nin önde olduğunu düşünüyorum bu maç için.
Şimdi Trabzonspor e, cephesinde yine Hürriyet gazetesinin yirmi beşinci sayfasına baktığımız zaman Umut üç büyük serisini tamamlamaya kararlı başlıklı bir haber görüyoruz. Beşiktaş ve Galatasaray'a gol atan Trabzonsporlu futbolcu Fenerbahçe karşısındaki suskunluğunu bozmayı hedefliyor. Geçen sezon Kasımpaşa'dayken iki Galatasaray maçında da gol atan, Beşiktaş filelerini de sarsan yirmi altı yaşındaki futbolcu Perşembe günü karşılaşacağı Fenerbahçe'yi boş geçmek istemiyor denmiş. Ee, özellikle Umut da birkaç gün önce bir basın toplantısı düzenlemişti.
Evet.
Ve o basın toplantısında da e, Fenerbahçe'ye karşı hiç gol atmadım. Bu sefer şanssızlığımı yenmeyi çok istiyorum. E, bu benim için de özel bir maç olacak ifadesini kullanmıştı. E, Umut özellikle sezon başında çok büyük beklentilerle transfer edilen bir oyuncuydu Murat Özbostan. E, aslında taraftar ondan çok şey umuyordu ama o da beklentilerin uzağında kaldı. Son haftalardaki performansıyla evet alkış aldı Umut ama e, acaba büyük maç performansı nasıl olacak?
Ya sezonun geneline bakıl sezonun geneline bakıldığında e, hayal kırıklığı yaratan bir oyuncu.
Evet.
Yani iyi, iyi diyemeyiz ama kendi basın toplantısında söylediği e, cümlelerin e, hedefinde Abdullah Avcı vardı. Yani her ne kadar daha sonra işte hocaya dair pozitif kelimeler, cümleler kursa da bir şeyin altını çizdi. İşte her oyuncu oynamak ister dedi. Ben de şimdi dedi doksan dakika doksan dakika alıyorum dedi. Yani on birden arka arkaya maçlar oynuyorum ve bu beni motive ediyor dedi. Daha önceki teknik direktör bana o kadar fazla şans vermedi dedi. Gerçekten de bir kez doksan dakika oynamış Abdullah Avcı döneminde. Hep genelde oyuna işte son yirmi dakika, son beş dakika, son otuz dakika falan girmiş. Ee, bunlar bir neden midir? Tabii ki yani oyuncular, her oyuncu oynamak istediği için, on birde olmak istediği için, arka arkaya maçlarda oynamak istediği için kendi açısından bir neden olabilir. Kadıköy'de özellikle vurguladı. Yani orada gol atmak istediğini, kazanması gerekti, gerektiğini vurguladı Trabzonspor'un. Bakalım yani nasıl bir oyun ve performans ya da gol atacak mı, goller atacak mı? Ben de merak ediyorum.
Ama bir yenisi Umut'u kazanmış gibi görünüyor.
Yeni hoca, ya zaten futbolcular, yani yeni teknik direktörler geldiği zaman bu tür işte basın toplantılarında hep överler. İşte yeni bir çalışma, yani yeni bir çalışma şeyimiz var oldu derler.
Kendilerini de kanıtlamak isterler.
İşte hocamız bizimle ilgileniyor derler. Ee, bizi mesela Umut da ne dedi? Bizim bütün istatistiklerimizi biliyor, bakmış dedi. İşte yeni bir Avrupa metodu mantalitesi mi bir şeyi getirdi dedi bize. Yani biraz geçmiş, evet, sert bir hoca olduğunu söyledi.
Sert bir hoca olduğunu da söyledi.
Yani geçmiş e, şeyi, teknik kadroyu aslında çok eleştirdi. E, Ve şimdiki hocasına e, güzel şeyler söyledi. Bunlar oluyor. Bunu başka oyuncular da yapıyor. Yapacak bir şey yok. Bu böyledir. Ama Umut'un genel performansı e, süresiyle ilgili ise başarılı olamadı. Çok da süre almamış. Doğru, baktım ben. Çok Abdullah Avcı döneminde çok süre almamış.
Hı hı. Peki. Şimdi Bjelica nasıl bir takım kuracak? Aslında bu da çok merak ediliyor Trabzonspor'da. Hemen Sabah gazetesiyle devam etmek istiyorum. Sabah on yedide sayfanın en altında Yunus Emre Sel imzasıyla dikkat çeken bir haber var. Yeniden buluşalım şeklinde. Trabzonspor Teknik Direktörü Bjelica iki eski öğrencisini yanına almak istiyor. Hırvat çalıştırıcı Dinamo Zagreb'de uzun süre birlikte oynayan ve çok iyi uyumları olan sol kanat Orsic'le forvet Petkovic'i Bordo Mavili takımda tekrar bir araya getirmeyi planlıyor demiş haber. Bir de öncesinde Dovbyk ismi çok fazla geçmişti Murat Özbostan. Şimdi baktığımız zaman aslına bakarsanız Hırvat pazarından bahsediyoruz ama Ertuğrul Doğan bu takımda yıldızlar da oynayacak demişti. Baktığımız zaman bu isimlere futbol kamuoyunun aslında çok da uzak olmadığı isimler olduğunu görmek mümkün. E, Bjelica'nın da tanıdığı oyuncular. Sizce kadro planlaması böyle Hırvat oyuncular üzerinden e, gidecekse bu doğru bir yapılanma mı, planlama mı?
Yani Hırvat bir teknik direktör getirdiyseniz e, yani o da takımı ona teslim etmişsiniz. O da e, illaki bence sormuşlardır hocaya. Yani istediğiniz bir oyuncu var mı? E, sizin sonuçta ülkenizden şöyle e, bize isimler verin diye bence vermiş. Belli olan bu.
Hı hı.
Yani birinci planda Hırvat oyuncuların ismi geliyorsa bu tamamen hocanın tasarrufunda olmuş bir gelişme. Ve bundan sonraki süreçte de yani yeni Trabzonspor, yeni kadro, yeni oyuncular bakıldığı zaman e, tamamen e, hoca hocanın isteğiyle olacak. Yani yönetim alacak ama hoca onaylarsa bu transferler bitecek. E, tabii ben burada seçim dönemine gidiyorum. Yani seçim dönemine bir dönersek daha ekonomik, daha takım bütçesinin düşük olacağı, futbolcuların transfer edileceği o zaman vurgulanmıştı. E, işte genç oyunculara da yatırım yapıl- yapılacağı. Yani böyle bir karma oluşturulacak anladığım kadarıyla. Çünkü e, yani açıkçası Trabzonspor'un da böyle çok para harcayacak bir e, lüksü geçen sezonki gibi yok.
Hı hı.
Yüksek paralar ala, e, verebilecek lüksü yok. Yani hatta belki e, Gomez'i satacaklar, bilemiyorum. E, belki Batshuayi'yi satacaklar. E, belki orada da bazı isimlerle yollar ayrılacak. E, ve işte bu yeni e, isimlerle, işte bunlar Hırvat ağırlıklı oyuncular olabilir. Öyle görünüyor şu anda. E, böyle bir kadro kurulacak.
Peki. Son olarak bir de hemen e, Siopis haberine de bakmak istiyorum. Bir kutu haber Fotomaç yedide Siopis'ten güzel haber şeklinde. Sakatlığı nedeniyle Ankaragücü maçını kaçıran Siopis Fenerbahçe derbisine kadar tam anlamıyla hazır olacak. Bjelica'nın orta sahada Hamşik'ten vazgeçmesi beklenmezken yanındaki isim ya Doğucan ya da Siopis olacak denmiş. Sizin böyle bir kadroda...
Yani Siopis önemli bir oyuncu.
Hı hı.
Ee, yani orta sahayı tutan, enerjik, e, o, o bölgenin savunmaya yardımcı olan bir oyuncu. Bence e, oynayacak olması e, Trabzonspor için önemli bir artı. Ama bunun dışında hoca nasıl bir kadro tercihi yapar açıkçası bilemiyorum. Daha erken.
Peki.